Bayramınız kutlu olsun.
Emekçinin yanında, başkan burada. Emekçinin yanında.
1 Mayıs alanlardayız.
Daha geldi bak.
İnadına sendika, inadına biz. İnadına biz.
İnadına sendika, inadına biz.
Yanındayız
İktidar! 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 İktidar!
Duralım, duralım.
İşte işçi, işte sendika. İşte işçi, işte sendika. İşte işçi, işte sendika.
İşçilerin, emekçilerin bayramını kutluyorum. Emeğiyle, kol gücüyle, alın teriyle çalışıp kazanan tüm kardeşlerimin bayramını kutluyorum. Emek en yüce değerdir. Retorikte değil, özde bunun bilincindeyiz. Hakkıyla, emeğiyle, alın teriyle evine ekmek götüren insanların yanındayız. Biz de belediye olarak aslında bir anlamda Mersin'in en büyük işvereniyiz. Bizimle beraber emek eden işçi kardeşlerimizin, mesai arkadaşlarımızın hak ve hukuklarını korumak bizim en birinci sıradaki sorumluluk aldığımız görevimizdir. Onlar emeklerinin karşılığını aldığı zaman, haklarını aldığı zaman biz müsterih oluruz. Hem vicdanen, hem hukuken, hem insanen. Bugüne kadar da görev yaptığımız süre içerisinde hep bu doğrultuda hareket ettik. Yaptığımız işçi sendikalarıyla toplu sözleşmelerde hem doğaldır belediyemizin hukukunu koruduk, kamunun hukukunu koruduk ama kamu için emek eden çalışma arkadaşlarımızın da hukukunu koruduk ve iş barışının, huzurun had safhada olduğu belediyelerin başında Mersin Büyükşehir Belediyesi gelir. İlk 5 yılda olduğu gibi ikinci 5 yılda da aynı doğrultuda birbirimizle uyum içerisinde, istişare içerisinde dediğim gibi hem belediyemizin hem işçi kardeşlerimizin hukukunu koruyarak Mersin'e hizmet etmeye devam edeceğiz. Bugün Taksim'de Gördüğümüz, duyduğumuz olaylar bizleri ziyadesiyle üzdü. Bugün işçi bayramı, emekçi bayramı. Her demokratik toplumda yönetimler gerekli tedbiri alır. İnsanların özgürce düşüncelerini, fikirlerini ifade etmelerine müsaade eder. Ama işçilerin haklı talebi İstanbul'da sendikaların Taksim Meydanı'ndaki sembolik önemi çok büyüktür emek dünyasında. Orada bu ifadeleri, bu haykırışları yapmak istediler ama bir türlü iktidar buna müsaade etmedi. Keşke öyle davranmasaydı. Olaya daha demokratik baksaydı. Hem ülkemiz gerilmezdi, hem de bu kadar kötü olaylar karşısında insanlar orada eziyet çekmezdi, vatandaş üzülmezdi, bizler üzülmezdik. Ülke strese, sıkıntıya girmezdi. Umut ediyorum bundan sonraki süreçte inşallah bizim iktidarımızda emekçi kardeşlerimiz kutlamaları kendilerinin dilediği, istediği yerlerde, İstanbul'da, Taksim'de, diğer kentlerde nerede istiyorlarsa kutlayacaklar. Daha demokratik bir Türkiye umuduyla işçi kardeşlerimin tekrar bayramını kutluyorum.
Evet başkanım, tabii binlerce insanın çalıştığı Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde büyük başkan tezahüratlarıyla karşılandınız şu anda kortejde.
Evet.
Tabii bu da ayrı bir duygu, öyle değil mi başkanım? Mutluluk.
Tabii ki yani insanlarla her şeyin başı iletişim. Bizde mesai arkadaşlarımızla iletişimimiz iyi. Az önce söylediğim doğrultuda bizde çalışma ortamı var. Huzurlu, iş barışının olduğu bir belediye. Bu açıdan da görev yapmaktan mutluyuz ve keyif alıyoruz.
Peki.
Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar. Geliyoruz, geleceğiz, yakındır. Kim nerede ne işliyor, hepsini biliyoruz, bileceğiz, yakındır.